Küba devriminin lideri Fidel Castro'nun külleri Santa Clara'daki Che Guevara mozolesine getirildikten sonra ülkeyi kat edeceği 800 kilometrelik yolculuğuna yeniden başladı. Castro'nun naaşı gece boyunca yoldaşı Ernesto Che Guevara için inşa edilen mozolede muhafaza edildi. Günlerdir yas tutan Kübalılar Castro ile ilgili düşüncelerini dile getirdi.
Fidel no morirá nunca porque las ideas de Fidel, su pensamiento seguirá vivo para todos los pueblos de Latinoamérica, que siempre estará.
Castro hiçbir zaman ölmeyecek çünkü fikirleri Kübalılar için yaşamaya devam edecek. Her zaman tanışmaya geldiği Che Guevara'nın bulunduğu Santa Clara'da olacak.
Y más en este pueblo de Santa Clara, que venga a reunirse con el comandante Guevara para los dos juntos seguir encendiendo, liberando otros pueblos del mundo.
Her ikisi insanları özgürleştirmeye devam edecek.
Fidel, nuestro comandante invicto, significa la patria, significa la libertad, significa el amor por el ser humano, por el pobre, por el desvalido, por aquellos países también que no tienen nada.
Yenilmez olan Fidel Castro bizim için fakirler, evsizler, yoksul ülkeler ve insanlık için özgürlük demek, aşk demek. Binlerce Kübalı kortejin geçtiği yollarda, köy ve kasabalarda Castro'nun naaşını selamlamak üzere yollarda toplandı. Ülkenin güneydoğusundaki Santiago şehrine götürülecek olan küller pazar günü burada defnedilecek.